Bir madenden ismini alıyor şehir. Daha sonra milattan önce 4. yüzyılda İskender'in Hank asilleri tarafından han, hamam, konaklık, restoran yok. Burada bir mesela kubbede şeyler var. Süleymaniye'ye giden bir var. Baktığımızda şu anda görünmüyor, yok.
Biz her türlü çıkarız aslında da yasak herhalde.
Gel sana da vereceğim. Yükseliyor. 80 metre kulelerinin yüksekliği. Zengin aile ama bilmiyorum Müslüm veya gayrimüslim.
Bugün Gençlik Spor İl Müdürlüğü olarak daha önceki süreçte Örümcek Ormanları, Artebel Tabiat Parkı, bugün de Gümüşhane'nin yine güzel mekanlarından biri olan, tarihi, kültürel mekanlarından biri olan Süleymaniye Mahallesi'nde öğrencilerimizle birlikte, 100 kişilik öğrenci grubumuzla birlikte doğa, tarih ve kültür eksenli bir yürüyüş düzenledik. Buradaki tarihi alanları, tarihi mekanları yine alanında uzman kişilerin anlatımıyla birlikte çocuklarımız görme imkanına sahip olmuş oldular. Bununla birlikte tarihi süreçlerini de öğrenme fırsatını yakalamış oldular. Yine muhteşem bir coğrafya, çok güzel bir hava. Bununla birlikte gençlerimizin hem sportif bir aktivite, sportif aktiviteyi de destekleyici tarihi, kültürel alanlarda da geliştirici bir organizasyonun içerisinde yer aldık. Ben bütün katılımcılara teşekkür ediyorum.
Daha önce buraya gelmemiştim Süleymaniye'ye. İlk defa geliyorum. Çok beğendim. Özellikle kiliseleri, camileri çok beğendim. Doğa yürüyüşü de çok güzeldi. Yani bir tecrübe oldu. Böyle olursa yine katılmaya özen gösteririm. Bir ilahiyatçı olarak geçmişte burada yaşayan bir toplumda hem bir İslam dininin olduğunu ve daha farklı dinlerin de olduğunu gördüm yani. Hoşgörüyle yüzyıllarca yaşamışlar. Evet, gelirim. <laughs> Çok memnun kaldım. Herkese çok teşekkür ediyorum.
Süleymaniye'ye ilk defa geldim. Çok güzel yer, çok beğendim. Kiliseler olsun, hani eski cami olsun çok hoşuma gitti. İlginç geldi ama gezilip görülecek yerler. Yani herkese tavsiye ederim. Turistlere bütün, yani turistik yer, yabancı olsun, yerli turist olsun herkese tavsiye ederim.
Burada kiliseleri, camileri, eski yapıları gördük. Çok güzeldi gerçekten. Hani gelip görülebilecek, herkesin gelmesini daha doğrusu tavsiye ederim. Yani biraz zorladı. Çünkü eğimli falan olduğu için gerçekten zorladı ama hani o kadar da zor değildi. Yürünür mü diye ilk başta aklımdan geçirdim ama sonradan gerçekten yürünebilirmiş. <laughs> Gerçekten güzel bir yer.